Olay nasıl gerçekleşti? Gördünüz mü?
Olayı gördüğümde içeride müşterimle ilgileniyordum. Bağırtı çağırtı sesine dışarıya çıktığımda beş tane kağıt toplayıcısı motosikletli çocuğu dövüyorlardı.
Evet. Evet.
Dükkandan çıkıp koştum onları aralamaya çalıştım. Dondurmacı arkadaş, esnaf onlar da ayırıyorlardı.
Evet.
Bağırıp çağırıp onları uzaklaştırdım. Ama çocuk bir tane, diğerleri beş tane. Her biri birden dövüyorlar. Buna bir çözüm bulunması lazım. Her zaman burada aynı olaylar tekerrür ediyor.
Evet.
Yani diyeceğim bu kadar.
Tam nerede oldu olay?
Tam şu karşı trafonun önünde, yol ağzında, köşede. Orada gerçekleşti. Yani e, önce görmedim. Önce görmüş olsam daha önce müdahale olurduk ama işte dondurmacı arkadaş eşiyle beraber ayırmaya çalışıyor. Millet seyrediyor. Yani müdahale olan yok. Ancak biz burada esnaf olarak müdahale ettik.
Burada oturuyorduk eşimle beraber.
Evet.
Bir anda getirici arkadaş oradan geldi. Öbürleri de buradan geldi. Artık yol kavgası mı oldu ne oldu bilemedim. İndiler. Bu şeyciler, e, motorcular iki kişi, o getirici çocuk tek, tek kişiydi. O anda öbür taraf biraz kalabalıklaştı. Ondan sonra başladı dalaşma. Biz de aracıya girdik ama bir şey çözmüş olamadık. Sonra bayağı bir kalabalıklaştı öbür taraf. Öbür tek kaldı yani çocuk.
Olay mı?
Evet.
Geçenki olay arkadaşımız e, önüne geçiyorlar.
Evet.
Yani e, yol çarpışın çarpışma derler. Biri sağdan geliyor, biri soldan geliyor.
Evet.
E, ondan sonra bizim kurye, kuryeyi durduruyorlar.
Evet.
Arkadaşımız durduruyorlar. E, öbür taraftan bir arkadaşlar daha geliyor.
Saldırıya uğrayan kişi sizin tanıdık mı?
O bizim arkadaşımız o, tanıdık yani. Esnaf, esnaf kuryelerimizden birisi.
Evet. Evet.
E, Ve ondan sonra çocuğun üstüne çullanıyorlar.
Evet.
Tekme tokat girişiyorlar çocuğa.
Evet.
Ve ağzı burnu kan içinde yere yatıyor çocuk.
Evet.
Olay böyle. Ve e, ben de kuryeyim. Ben gece gündüz böyle e, ekmeğimizin peşindeyiz.
Evet. Evet.
E, yağmurda, e, yağmurda, havaların iyisinde, kötüsünde hep biz koşturuyoruz.
Evet.
Neden? Biz hizmet vermek için koşturuyoruz.
Evet.
Ama böyle olaylar bizi çok üzüyor.
Evet.
Ve bunları önüne geçilmesini istiyoruz.
Olay nasıl gerçekleşti?
Ee, olay e, şimdi akşam akşam saatlerinde saat beş buçuk gibi e, motorcu arkadaşımızı beş altı kişi döverek gerçekleşti. E, ben yıllardır esnaflık yapıyorum burada. E, yıllardır da bayağı bir e, kuryeyle çalıştım burada. Ve e, kuryelerimiz dişini tırnağına takıp e, paketlerimizi götürmeye çalışıyor.
Evet.
Müşterilerimize e, yemek götürmeye çalışıyor.
Evet.
Ve bunun üzerine bu olaylarda olduğu zaman bizim canımızı sıkıyor. Yani e, buradan yetkililere se- e, sesleniyorum. En azından e, bu kuryelerimize, çalışanlarımıza en azından bir kolaylık, bir e, destek çıkmasını diliyorum.